Azize'nin bana bunca yaptıklarından sonra hala soruyor musun? Hı? Neden? Neden öyle mi? Çünkü dayanamıyorum. Dayanamıyorum, anlıyor musun? Dayanamıyorum, dayanamıyorum, dayanamıyorum. Hayatımın yarısını çalan Azize'den korkarak yaşamaya dayanamıyorum. Evladıma yabancı olmaya dayanamıyorum ben. Yıllarca Azra için, şimdi senin için endişelenmeye dayanamıyorum ben, dayanamıyorum. O benim hayatımı mahvetti. Mahvetti. Mahvetti.
Canım annem zaten mesele de bu ya. Sen bunca yıl bunları bile bile durdun. İntikam derdine düşmedin. Niye? Çünkü sen Azize'ye onun gibi karşılık verecek bir kadın değilsin. Peki şimdi ne değişti? Ne oldu? Bunca yıl değişmedi. Benim yaşadığımı öğrenince değişmedi. Şimdi ne değişti?
Artık birisinin bunu durdurması gerekiyordu Miran. Durdurması gerekiyordu. Yıllar önce aynısını çaldığı gibi şimdi de Azra'yı benden çalacaktı. Durmayacak, devam edecek. Bu hayatı Azize'nin gölgesinde yaşamaktan kurtulamayacağım.
Hayır, hayır. Olmayacak öyle bir şey.
Kurtulamayacağım.
Geçecek, tamam mı? Geçecek. Geçecek lütfen. Güven bana. O dediğin asla olmayacak, tamam mı? Yapma böyle bak, ne olur yapma.
Miran. Miran ne olur. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum Azra'yı bul bana getir, olur mu? Onu uzaklara götüreyim, kaçırayım buradan ne olursun.
Aman. Tamam. Getireceğim ben sana Azra'yı.
Getireceğim mi?
Söz veriyorum, getireceğim sana Azra'yı.
Getir.
Azize'nin onu senden almasına izin vermeyeceğim. Şimdi gidip o kulübeden Azize'yi çıkaracağım. Ondan sonra da buraya Azra'yı, kızını getireceğim, tamam mı? Hadi, hadi. Tamam mı?
Azize kulübede değil.
Peki bana bütün bunları ne zaman anlatacaktın Reyhan?
Miran.
Bak, ben sana tepelikte sordum. Bir şey demedin. Dün bana Cihan Efendi ne dedi biliyor musun?
Git karına sor. Bakalım senden neler saklıyormuş dedi. Böyle onun kafasına sıkmamak için kendimi zor tuttum. Dedim ki benim karım Reyyan'ım benden hiçbir şey saklamaz dedim. Sakladın.
Ya ben annen seni Azra'yı korumak için.
Neden Reyyan, kimden? Ya bunca yükü sen niye tek başına sırtlandın? Benim bilmemem gereken şey ne?
Ya.
Bak. Seni üzmeden, kırmadan ne olduğunu anlamaya çalışırken sen benim gözümün içine baka baka bana yalan söyledin. Benim Reyyan'ım yalan nedir bilmeyen, ne olursa olsun kocasından hiçbir şey saklamayan Reyyan bana yalan söyledi. Ne değişti Reyyan, ne oldu? Neden?
Miran oğlum gözünü seveyim yeter. Çünkü...
Çünkü... Çünkü söyle Reyyan, günlerdir bu haldesin. Lütfen bir şey de. Yine sessizlik.
Reyyan, Reyyan.
Reyyan!
Miran dur. Daha fazla üstüne gitme. Gebe kız. Bu anneni de kızımdan uzak tut Miran.
Reyyan. Hadi aç da konuşalım. Özür dilerim bağırdığım için.
Şimdi değil Miran.
Reyyan. Hadi lütfen konuşalım. Bak. Ben iki gündür hiç iyi değilim. Böyle kafamda bin bir soru var. Lütfen hadi aç. Ya konuşursak çözeceğiz biliyorum. Ben gözlerine bakmak istiyorum. Reyyan'ın bana her şeyi anlatsın istiyorum. Hadi lütfen. Lütfen aç, konuşmamız lazım.
İkimiz de bu kadar kırgınken olmaz Miran.
Tamam. Peki sevgilim. Sen nasıl istersen öyle olsun. Sonra konuşalım.
Geliyorum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.